Merhaba arkadaşlar. Şimdi kolu kesmiştim buradan. Kumaşım dediğim gibi kısa olduğu için önce kolu aldım ki kalan boyu tamamen kullanayım diye. Gördüğünüz gibi buradan kol aldım. Şimdi kumaşımı tekrar düz boy ipine göre serdim. İki kat şu anda kumaşım gördüğünüz gibi. Ve tekrar bunu düzelttim düz boy ipine göre ikiye katlıyorum. Evet, ikiye katladıktan sonra kalıbımı alıyorum. Kalıbımı şu şekilde yerleştiriyorum. Hatta şöyle bir şey yapabilirim bu kalıpta. Ee, bu şekilde yerleştirip etek ucuna şöyle bir kavis verebilirim. Onu deneyeceğim yapmayı arkadaşlar. Şimdi burayı tamamen sıfır bir şekilde yine düz ip kumaş katını kumaş katına getirip iğneliyorum. Kalıbım ön arka bir arada. Kestikten sonra bir tanesini ayırıp ön yakayı oyacağım arkadaşlar. Önce iğnelemeye buradan başlarsanız daha sağlıklı olur. Bir tane omuzdan, bir tane koltuk altından ve bir tane de etekten iğnelediğiniz zaman çizmeye hazır. Evet, sabunumu alıyorum ve kalıbımın boyu el verdiği kadar, kumaş el verdiği kadar çiziyorum. E, kol keserken söylemiştim, kalıbım dikiş paylı. O yüzden ekstra bir pay vermeyeceğim. Direkt keseceğim. Ve aynı zamanda kol oyuntusunda da ön arka farkı var. Onu da nasıl yapacağımı göstereceğim şimdi. Evet. Şimdi kalıbımı kaldırıyorum. İğnelerimi çıkarıyorum. Ve tekrar hemen kumaşıma iğneyi batırıyorum. Kaldırdığım yerden, çünkü keserken de kaymasını istemiyorum. Hani mümkün mertebe iğneleyerek çalışırsanız daha sağlıklı bir kesim yaparsınız.
Eğer kalıbınız dikiş paylıysa bunu çizdikten sonra tabii ki dikiş payı vermek zorundasınız. Şimdi bakın kalıbım bu şekilde açtığım zaman bir tarafı ön, bir tarafı arka. Şimdi ön kol oyuntusunu ve yaka oyuntusunu tam omuzumu yerleştirip kol altımı da yerleştirdikten sonra ön yaka ortasını da ön kolumu ve yaka oyuntumu çiziyorum. İşte bu kadar. Şimdi kesime geçeceğim. Fakat kesime geçmeden önce etek boyunu biliyorsunuz ayarlamamıştım. Kumaşın kaldığı kadarını kullanacaktım. Şimdi etek boyuma önce sıfırdan yettiği kadar kumaşın bir gönye ile dik açı yapıyorum. Etek ucumu belirliyorum. Daha sonra şöyle şu şekilde bir kavis veriyorum. Zaten kendiliğinden koldan dolayı bir kavis oluşmuş. Ben de bunu aynı şekilde önden bir miktar düz gidiyorum. Ortalama yarısına kadar şöyle düz gidip ondan sonra bu şekilde kavisli kesiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir etek ucu oldu. Hatta biraz şu şekilde de alacağım. Çok sivri olmasın. Şöyle bu şekilde de kesiyorum. Önce ön ve arka kol oyuntusu var. Ön ve arka yaka var. En dış hattan, yani arka kol oyuntusundan kesiyorum. Ön kol oyuntusunu daha sonra yapacağım. Şu şekilde omuzumu da alıyorum. Ve arka yakamı kesiyorum. Daha sonra iğnelerimi çıkartıyorum. Şimdi elimde iki tane arka beden var. Bunun birini ön yapacağım. Nasıl yapacağım onu da gösteriyorum. Şimdi katın birini kaldırıyorum. İçinden şuradan tutaraktan şu şekilde diğer bedeni çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi çok basit. Sonra çizili kısmı üstte bırakıyorum. Şu şekilde düzeltiyorum ve bunu ön yapacağım için ön kolumu oyuyorum.
Buraya çıtımı atıyorum. Ön kolu, ön kolu takabilmek için ve yaka oyuntumu da yapıyorum. Gördüğünüz gibi gayet basit. Bir tane ön ve bir tane arka kalıbım oldu. Şu ön, bu da arka. Şimdi bunların sadece pervazı kaldı. Pervazla temizleyebilirsiniz veya biyeyle de temizleyebilirsiniz yakayı. Ben pervazla temizlemeyi göstereceğim size. Pervazı nasıl kesebilirsiniz onu da göstereyim. Şu şekilde kumaşımı alıyorum. Bu kumaş katı şurası. Kumaş katı. Kumaş katına arka yakamı yine aynı şekilde katlıyorum. Tam kalıptaki gibi. Pratik göstereceğim bunu. Kalıpla da kesebilirsiniz. Kalıp çıkarıp onunla da kesebilirsiniz. Bu şekilde pratik de kesebilirsiniz. Hemen aynısının kopyasını alıyorum. Şuradan da altı yedi santim kadar kesiyorum. Şöyle bir şey elde ediyorum. Sonra bunu şuradan bir altı yedi santim kadar bu şekilde yuvarlayarak kesiyorum. Arka pervazım oluştu. Açamadım. Açabilirsem göstereceğim. Bakın arka pervazım, buna bir de tela keseceğim. Bu bir arka pervaz. Şimdi ön pervazı kesiyorum. Aynı şekilde ön bedenimi alıyorum. Bunu da ikiye katlıyorum. Şu şekilde kumaş katına yine yerleştiriyorum. Bunun da birebir kopyasını kesiyorum. altı yedi santim kadar dediğim gibi. Şöyle bir şey elde ettim. Arka pervazımı alıyorum. Birbirini tutması için bunun üstüne koyuyorum. Omuzunu birleştiriyorum diker gibi. Omuzdan işaret alıyorum. Ve yakadan da işaret alıyorum. Aynı genişlikte olması için. Yakadan da işaret aldıktan sonra iki işaretimi yakanın kavisine göre birleştiriyorum. Evet, bu da bir ön pervaz oldu. Bunu da göstereyim size. Şu şekilde bir ön pervazımız oldu. Bir de arka pervazımız var. Bunlara tele yapacağız arkadaşlar. Kumaşlığın tersine tele yapıştıracağız. Tele yapıştırdıktan sonra bu ikisini birbirine monte edip yakanın içine takacağız. Şimdilik bu kadar.